Merhaba, ben Ayşe Beste Çeribaş. Bugün sizlere emzirmenin anne ve bebeğe faydalarından bahsedeceğim. Emzirme sadece memeli türüne özgü olup bebeğin beslenmesi için en uygun yöntemdir. Bebeğin ilk aylarında anne sütü bebeğe gerekli olan bütün besinleri sağlamasının yanı sıra immün faktörler de içerir. Bu yüzden Dünya Sağlık Örgütü ve diğer büyük sağlık kuruluşları bebeğin ilk 6 ay sadece anne sütüyle beslenmesini önermektedir. Bebeğe faydaları. İnsan bağışıklığı erken yaşamda sınırlı aktiviteye sahiptir. Aktivitesinin artması için uyarılması lazımdır ve anne sütü güçlü bir bağışıklık geliştirilmesinde çok önemlidir. Obezite için literatürde henüz ortak bir kanıya varılamasa da yapılan birçok araştırma ve gözlemde emzirmenin potansiyel bir koruyucu olduğu düşünülmektedir. Anne sütünün içinde bulunan siyalik asit beyin ve bilişsel gelişimde rol alan değerli bir biyoaktiftir. Anne sütü miyelin kılıf üretimini destekleyici içeriğe sahiptir. Anne sütü içeriğindeki bileşenler bazı kronik hastalıklara yakalanma riskini azaltır. Anneye faydaları. Oksitosin ve uterusun doğum öncesi haline dönmesinde rol oynayan değerli bir hormondur ve emzirmeyle birlikte oksitosin salgılanmaya başlar. Böylelikle doğum sonrası olan uterus kanamaları ve anemi riski azalır. Emzirme kilo vermeye yardımcı olur. Doğumla birlikte gelen değişimler yüzünden annede depresyon gelişebilir. Emzirme ile birlikte artan oksitosin ve azalan kortizol düzeyleri annenin ruh haline olumlu etki eder. Emzirme ileride gelişebilecek meme ve yumurtalık kanseri riskini azaltır. Emziren anneler süt üretmek için glikoz kullanırlar. Dolayısıyla kan dolaşımında daha düşük dozda glikoz bulunması ve annede hamilelikle gelişen insülin toleransını azaltmasının tip 2 diyabet riskini azaltabileceği düşünülmektedir. Hamilelik süreciyle birlikte anne vücudunda bir takım yapısal değişiklikler meydana gelir. Bu değişiklikler kalıcı olmasa da anne için kardiyovasküler hastalıklar için risk oluşturabilir. Emzirmenin subklinik ateroskleroz, hipertansiyon ve koroner kalp hastalığı riskini azaltabileceği düşünülmektedir. Anne bebek bağlanması. Emzirme anne ile bebek arasındaki etkileşimsel bir süreçtir. Emziren annelerin bebeğine olan duyarlılığı ve ten tene temasın emzirmeyen annelere göre daha fazla olduğu gözlemlenmiştir. Ten tene temasla birlikte anne ile bebeği arasında güvenli bağlanmanın daha kolay gerçekleştiği düşünülmektedir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.